Finlandiya'da yaşıyoruz. Bir ev almak istiyoruz. Ama burada katılım bankaları yok. Faizin haram olduğunu biliyoruz. Nasıl bir yol izlemeliyiz? Bir de maaşımın üçte birinden daha fazlası kiraya gidiyor. Yani ev almak istiyor. Ama aslında Finlandiya'yı bilmiyorum da Avrupa'da böyle bir durum var. Peşin paranız olsa bile peşin parayla alamıyorsunuz. Bankadan kredi almanız gerekiyor. Her şey banka üzerinden geçmesi gerekiyor. Saçma sapan bir şey yani. Bankalarda işte yüzde bir, iki, üç neyse oran, tabii enflasyon olmadığı için düşük de olsa bir faiz koyuyorlar. Ee, enflasyon yüzde bir, iki, yani faiz de yüzde iki, üç, dört o civarlarda bir şey herhalde. Düşük faiz ama sonuçta faiz. Ee, bu şekilde yani kendi paranızla birinden borç alarak ya da kendi paranız varsa onunla bir ev sahibi olamıyorsunuz. Peşin paranız var cebinizde, alamıyorsunuz. Banka üzerinden yapmanız gerekiyor. Ee, devlet size bu para nereden geldi diye hesap soruyor. Adam diyelim ki çalışmış, az yemiş, biriktirmiş. Ee, yani bizimkiler para biriktirmeyi sever. Ee, Avrupalılar da öyle bir şey yok. Onlar geleni harcar. Nasılsa devlet işsizlere de maaş veriyor. O yüzden çok biriktirme yoktur. Ee, bizimkileri de kendileri gibi zannediyorlar. Sen bu parayı nereden buldun diyorlar. Adam biriktirmiş, bizimki biriktirmeye alışkın. Ve böyle bir kanun var. Nereden buldun kanunu? Bu kanun yirmi sene kadar önce ada, Türkiye'de de e, gündeme geldi. on beş yirmi sene önce. Hatırlıyorum. Yani nereden buldun kanunu diyorlardı adına. Sonradan devlet herkesin parasını yurt dışına kaçıracağını e, görünce, bunun alametleri ortaya çıkmaya başlayınca devlet bu kanunu çıkartmadı. Yani herkese sen bu parayı nereden buldun diye sorarsan adam bu sefer saklamak zorunda kalacak. Yani herkes ispat edemez ki nereden buldu. Yani çalışmış, şundan belki, belki biraz mirastan gelmiş, belki biraz bir komşusu vermiş, bilmem akrabası vermiş, onunla bir iş yapmış, çok kar etmiş, ne bileyim ben dolar almış, dolar fırlamış, şöyle olmuş, böyle olmuş, para olmuş yani. Şimdi gel de bunu ispatla. Bunu ispatlamak öyle kolay mı?
Yani adamı öldürür yani, bunu ispatlamaya kalksan yani ölümden beter yani. İspatlayamazsın bunu. Böyle saçma bir şey idi. O kanunlaşmadı. Avrupa'da bu var. O yüzden soruyorlar. Bu nereden buldun bunu? Maaşın ne kadardı? Ne kadar harcama yaptın? Ne kadarı kaldı? Şu kadar yıl, bu kadar para, ne kadar oldu falan. Böyle kırk tane soru soruyorlar. Onun için de bankadan almak zorunda kalıyor insanlar. Ben işte bankadan kredi alaraktan alabildim evi. Yani parayı yine bir yerde saklıyor korkusundan, göstermiyor devlete. Böyle durumlar var. Bu kaç defadır soruluyor aslında. Oradayken de bana soruyorlardı bunu. Ee, o, yani Avrupa'da yaşayanların başına bir bela bu. Ee, banka faiz koyuyor. Banka yoluyla almasanız kirada oturmanız gerekiyor. Ee, bu bir ihtiyaç mıdır? Evet. Peki faiz haramdır. Bu ihtiyaçtan dolayı bu haram mübah olur mu? Yani bu hacet zaruret gibi kabul edilir mi? Yani buna hacet deniyor fıkıhta. Zaruretin bir alt derecesi. Zaruret değil, e, hacet ama zaruretler, ba, şey, hacetler bazen zaruret menzilesine iner. Zaruret gibi kabul edilir. Bu öyle kabul edilirse caiz görülür. Öyle kabul edilmezse caiz de görülemez. Ben şahsen bunun yani kesin haram olan faiz gibi bir şeyi böyle bir sebepten caiz göremem. Evet, bir ihtiyaç olabilir ama sonuçta kirada oturabiliyorsunuz. Ya da baskı yapın oradaki devlete, yani bir araya toplanın, bir talepte bulunun. Yani insanlar kendi parası varsa ya da birinden borç alaraktan gidip peşin ev alabilsin. Bunun önünü açsın devlet. İnsanları faize, bankalara e, muhtaç etmesin. Biz Müslümanız, faiz haramdır bizim dinimizde desinler. Toplansınlar oradaki bütün Müslümanlar. Ee, Avrupa devletleri dini yönden bir sakınca olduğunda onu hesaba katıyor.
Dininize göre o şey yasaksa sizin dininizde onu hesaba katıyor. Ona göre istisna getiriyor. Şu, şunlar hariç diyebiliyor. Mesela savaş çıksa savaşa gitmem diyebiliyorsunuz. Vatan haini olmuyorsunuz yani. Bizim burada hemen herkese vatan haini diyorlar ya. Yani benim dinime göre bu savaş haram, ben buna katılamam diyebiliyorsunuz yani. Ya da ben mesela insan öldürülmesine karşıyım, silaha karşıyım. Ben hümanistim, ben savaşa karşıyım diyebiliyorsunuz. Ve suç işlemiş olmuyorsunuz. Yani oradaki Müslümanlar bunun mücadelesini vermeliler. E, hep beraber e, bir araya gelip böyle bir e, başvuru yapmalılar devlete. Yani herkes kendi şahsi parası varsa banka, bankadan kredi çekmeden ev alabilmeli, araba alabilmeli. Bunun önünü açın. Bizim dinimizde faiz haramdır. Siz bizi faize zorluyorsunuz. Bunu yapmaya ne hakkınız var? Benim param var. Ben gidip alamıyorum. Bu nasıl saçmalık? Almaya kalksam sen bu parayı nereden buldun deyip bana kırk tane soru soruyorsun. Yani bir insanın parasını ispatlaması mümkün değil ki yani. Bir e, suç varsa, suçum olsaydı zaten bugüne kadar ortaya çıkartırdınız. Devletsiniz, polisiniz var, istihbaratınız var. Ben e, mafya gibi kanunsuz bir yolla bu parayı kazandıysam zaten bugüne kadar mutlaka bir soruşturma geçirmişimdir yani. Öyle bir şey yoksa normal vatandaş, işinde gücünde insanlar, parasını biriktirmiş bir ev alacak, müsaade etmiyor. Böyle saçmalık mı olur? Bu nasıl özgür Avrupa? Bunun mücadelesini vermeliler. Ee, yoksa kirada oturmalılar en kötü ihtimalle. Ben yani bundan dolayı e, faiz ödemenin caiz olacağına inanmıyorum. Bir ihtiyaçtır, evet, ev bir ihtiyaçtır ama bu ihtiyaç kira ile de karşılanabilen bir ihtiyaçtır. Mülk olması şart değildir. Mülk olsa daha iyi olmaz mı? Kiradan kurtulsa daha iyi değil mi? Evet, iyidir. Ama faize, harama girerek olacaksa e, caiz görülemez.
Kendi evim olsa daha güzel yaparım, ederim, süslerim, püslerim. Ee, tamam doğru, haklısın. Kendi evin gibi olmaz. Kendi evin daha iyi olurdu. Ama ne yapalım? O zaman bunun mücadelesini verin. Faiz, e, faize girmeden ev alabilmenin mücadelesini verin. Paranız varsa o zaman alabilirsiniz veya birinden borç alaraktan alabilirsiniz. Bunun mücadelesini vermelisiniz.